Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnet yazdırmış mıdır? Biri öyle diyor. Peygamberimiz sünneti yazmayı, hadisleri yazmayı yasaklamış. Nereden duydun bunu? Hangi kaynakta okudun sen bunu? Bu söylediğin haber mütevatir mi? Yoksa değil mi? Nedir? Sahih Müslim'de geçen bir hadis. Dediği doğru. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem La tektubu anni ve men ketebe anni gayrel Kur'ani felyemhuhu. Benden kimse hadis yazmasın, yazan varsa imha etsin, silsin. Bu hadis var. Sahih Müslim'de geçiyor. Sahih hadis. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yasakladığı ile ilgili topu topu bir tane hadis bu var. Peki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu ne zaman söyledi? Kime söyledi? Hangi şartlarda söyledi? Hiç buraları düşünmeyecek misin? Başka bunun zıttına başka hadis var mı yok mu? Buna bakmayacak mısın? Yoksa işine bu geldi diye. Çünkü sünneti inkar ederse önüne çok geniş bir alan çıkıyor. Namaz yok. Ekimus salah, salatı ikame edin. Salat ne? Dua. Dua yaparım olur biter. Kafasına göre bir din anlayışı çıkacak. Sünneti saf dışı bırakırsa, hadisleri saf dışı bırakırsa, dinle istediği gibi oynayacak. O zaman bu rivayet işine geliyor. Peki biz de diyoruz ki hadisi inkar ediyorsun madem niye bu hadisi delil getiriyorsun? Hadisi inkar ederken hadis delil getiriyorsun. Bu senin iddiana uymuyor. Halbuki bunun karşısında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tevatürle bize nakledilen bir yığın yazdırdığı ve yazıma izin verdiği hadisler var. Yazdırdığı, yazılmasını emrettiği bir yığın rivayetler var. Bunları niye görmüyorsun? Sadece bir tane rivayete yapışıyorsun. Bakın değerli kardeşlerim, İslam ilk geldiği zaman Mekke-i Mükerreme'de okuma yazma bilen çok az insan vardı. Hatta on küsür deniyor. O kadar az. Bu kadar az okuma yazma bilen insan. Bir. Alet, yazı aletleri az. Kağıt vesaire o zaman zaten yok da. İnsanlar hayvanların şu köprücük kemiklerine yazıyorlar. Derilere yazıyorlar yazıları. Böyle aletler de, yani yazı aletleri de az iken daha insanlar Kur'an'a aşina değil. Hangisi ayet, hangisi hadis bunu ayıramayacak durumdayken elbette ki Efendimiz Aleyhisselam Kur'an'dan başka bir şey yazmayın demiştir. Anladınız değil mi? İslam'ın ilk dönemleri bunlar. Ama sonrasında yazarlar çoğalmış. Efendimizin sadece vahiy katibi kırk tane vahiy katibi var. Yazanlar çoğalmış, yazı aletleri çoğalmış. İnsanlarda artık ayet hangisidir, hadis hangisidir bunu iyice anlama kabiliyeti gelişmiş. Ondan sonra Efendimiz Aleyhisselam Medine döneminde yazdırmıştır.